Arkadaşlar, bugün Yağız'la soru cevap videosu yapıyoruz çünkü size söz verdim. Başlayalım. Bakalım. Adın ne? Yüz ee, Özge Moran diye birisi. Adın ne? Yüzünü gösterecek misin? Yaşın kaç? Nerede yaşıyorsun? Telefonun senin mi? Kanalını seviyor musun? Sınıfın şuben ne? Ee, kaç yaşındasın? Lütfen benim sorularımı cevapla. Bir sürü kişi bunu bunu ya- yaptı, yazdı, yazdım ve hiçbirisi benim sorularıma cevaplamadı. Lütfen benimkini cevapla. Senin için cevaplayacağım kardeşim benim.
Evet, cevaplıyoruz.
Adın ne? Taha Mirza ve Maksutoğlu diyelim. Ee, yüzünü gösterecek misin? Zaten göstermiştim. Yaşın kaç? dokuz. Nerede yaşıyorsun? İstanbul.
İstanbul.
Telefonun senin mi? Hayır değil. Babam yani. Kanalını seviyor musun? Evet, seviyorum tabii ki de. Sınıfın şubende üç A diyelim. üç A yani zaten.
Ben de biraz yiyebilir miyim?
Kaç yaşındasın? dokuz. Bu nedense Bisan kim? B F Biyasanı kim? Anlamadım onu da. Seni aldım reis. Benim benle video çekecek misin? Benim arkadaşım bir de Tatik. altmış yedi. Onunla çekeceğim tabii ki de ama yakın zaman. Yani nerelisin? Ardahan. Adın ne? Zaten bunu söylemiştim. Taha Mirza Maksutoğlu. Kaç yaşındasın?
Ama
dokuz. Bilik misin?
abi sıkıldım ya, bu ne biçim?
Öylese idolün kim?
Abi bu ne biçim?
Ben Bilik değilim. Yani Blackpink değilim. Öyle şeyler sevmem.
Abi ben gidiyorum.
Doğum tarihin kaç? iki bin on dört on altı Ağustos tam yazacağım.
Abi ben kartları almaya gidiyorum.
Hangi takımlısın? Galatasaray. Bunu zaten bakın şurada yorumlar yapmışlar. Görüyor musun? Birisi yaz yapmış şöyle.
Al gök çıkar ne?
Bakın. Evet.
Ne?
Yorum yapmış zaten birisi.
Uçurmayı.
Burcun ne?
Ya bu ne ya hep?
Aslan. Yüzünü göster.
Bunu hep söyle.
Göstermişim zaten. Yüzüm burada. Yaşın kaç? dokuz. Y S aşkın nereden aldın? Muslera'dan. Ben şarjın kadar beğenin olsun canım kardeşim. Sağ ol kardeş. Karesan şey. Bu arada sonra adlarını söyleyeceğim söylediklerimi. ICARDİ, Gamze Sasar. Ne alaka? Kaç kardeşim var? Bir. E, o da Senduale Roxan da beş yüz iki diye. User G S Baba yazmış. Doğru. Sevim var mı? Abi. Yok benim sevim. dokuz yaşındayım abi. Bir de düşünce Muharrem Boz neyse onun neyse. Doğan Doğan yazmış ki kıllı bacak mısın? Hocam bu ne biçim soru? Kaçıncı sınıf sınıftasın yani? Yani üçüm.
Senin liç, liç meçin var mı? Yok. Yani bu kadardı. Şimdi söylüyorum.
Aa, ben kartları getiriyorum.
Ee, söylüyorum şimdi soranları. Özgen Moran, Tatık altmış altmış üç altmış üç yedi, ee, Kerem Kosak, Biz oyun çilekleri, biz oyun çilekleriyiz. Bel, Belina Yozdoğan,
Oy kartlar. Lan kart düştü.
Ela, Elatoy kırk yedi seksen seksen sekiz.
Kartlarıma bakayım. Böyle kapatmayı.
Yazım gösteriyorsun, tamam. Elatoy ya herhalde ben yapmışım. Denicilik doksan beş sıfır dört. Eda Eda seksen dokuz. Özlem Kaya seksen dört yetmiş bir. Aysima Çelik o biri yani. Vlorcraft Harika Edits kırk bir kırk beş. Karen Nesra elli dört kırk bir yazım yeter.
Sadece abi göstereceğim hepsini.
Ee, Gamze Sar otuz beş seksen bir. Sandrolona Luxruaxa beş yüz iki. Usar D F M G S. Yani Muharrem Makboz Doğan Doğan beş yüz dört. Elif Masal elli dokuz sıfır dokuz. Rüya Yayla Deve dokuz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar ve görüşürüz.